Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü squad videosunda Sumari haritasıyla karşınızdayız. Innovation oyun modunda Two Stories bölgesinde Amerikan askerlerine karşı oyunun en başında pusu kurduk. Two Stories'in tam Amerikan base'inin çıkış noktasında kritik noktaya kurduğumuz pusuyla göğüs göğüse bir çarpışma, göğüs göğüse bir mücadele oldu. Kendilerine ciddi kayıplar verdirdik ve videonun geri kalanında nasıl oynamışız, neler yapmışız, bu çetin mücadeleyi ve savaşı sizlerin beğenisine sunuyoruz. Lütfen daha fazla video gelmesini istiyorsanız bana destek olmayı unutmayın. Abone olup yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Sumari Amerikalara karşı karşınızdayız. İyi seyirler.
İki kişi burada bak çarpacak.
Give me a T L.
Ben el bombası var ya, hepsini çarpacak.
I need medical attention.
Oo, şurada challenge, challenge, challenge.
Şarjör.
Oo, challenge, challenge tam karşımızdalar. Ee, yüz seksen iki, yüz seksen iki.
Ben tamam. Tamam, bomba atıyorum. Basacaklar ha. Sen sola bak, sola, ben bakıyorum. Biri indi. Biri daha indi. İkisi de indi. İkileştim var ya, dikkat etmedim. Yazıklar olsun. Şunu görmen lazım. Sen ç- şeye bak. İndi indi o iki indi o iki indi.
Şuradan el bombası alacağım tekrar, el bombası atacağım.
Ala. O iki indi, sola bakıyorum ben yine.
Şuradan el bombası alacağım tekrar, el bombası atacağım.
Ala. Sola bakıyorum ben yine. Orası senin.
O çatıda, çatıda, çatıda Çağlar.
Kaç kaç.
Şeyde yüz kırk altı.
I'm pushing this guy.
Öldü. Şeydeki öldü. yüz elli, yüz elli dokuzda vardı. yüz kırk altı çatı mı?
Aha.
Bakıyorum, görünüyor.
I don't think he's here anymore.
yüz elli dokuzdan kapıdan geçti bir tanesi, bir tanesi öldü.
Check three five, over twenty, two five five, two five five.
Sen bu binayı koruman lazım abi.
Aşağıya gidiyorum da e, çok kan kaybettim.
Watch out!
Sokaktan bir kişi daha öldü.
Fuck. Yeah. I'm marking. Right now. There was a guy in that wall here in this corner.
Ya biz buraya çağırsana.
Oh, I just got blasted. Running through that corner.
Orayı tutarsak adamlar geçemez.
Oh, they're already down that road, damn it. My bad.
Yeah, yeah, they're already down. Behind you in the in the big compound.
You spawn at the fob, push to the south, they're pushing that road.
Keşke medik olsaydı sen.
Ah, geçiyor, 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 geçiyor yüz yetmiş üçten.
Nereden?
Bak kem yüz yetmiş üçten. Vurdum bir tane.
Aç.
We need to stay patient. I'm pushing us from the south.
Ah, kaçırdım.
Yeah, let's try to push.
El bombası atıyorum.
Kafasından kaçtı.
Let's try to push together through some buildings, through Two story to the south.
Kapat.
Oh my.
Çıkmıyorlar, çıkmıyor. Ben hafif sağa doğru bakacağım. Buradan gelmesinler.
Orada orada orada. yedi yedi yedi. Şeyde yüz seksen iki yüz seksen iki.
Anladım. Öldü. Öldü.
Bir tane daha var. Öldüm Çağlayan.
Bize e, tamam kaldıracağım bir saniye.
Of.
Adamları. Beni de vurdu da el bombasıyla vurdular. Hay ağzına.
Good job. People. Next to you.
Evet.
Two story'nin içindeyim.
I got zero ammo.
Evet. Hakikaten ya adam. Şu kar var ya, yeşil kar. Ee, çok
Her yerdeler, her yerdeler.
Enemies on all G.
Şu makinalı adamların makinalı değil mi? Ay öldüm. Of.
Should be pretty hard for them to get in.
Right here.
For some reason, my band, my bandages aren't working. I don't get it.
O bayrak arkamızda kaldı.
I guess I gotta hold it now for two seconds afterwards.
Yeah, I had a shovel glitch earlier.
Biz havan attığımız halde adamları alamadık. Adamlar havan atmadı halde.
People love you long time.
Burada sniper'lık yer değil aslında.
Değil, sen niye sniper'la oynuyorsun ki?
Hepsi sıçramış.
Bir yerde Amerikalı var. Geçene gidene sıkıyor. Onu arıyorum. Don't shoot, don't shoot, don't shoot.
Aynen.
Allah'ım işte. Did you kill him? Did you kill him, Steve?
Öldürdüm, öldürdüm. Sniper şimdi iş yapmaya başladı.
Ah. Etrafım adam.
Yani şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim.
Hı.
Thank you, thank you. En az altı grubu tuttum orada, en az.
That's humongous I D.
Sislediler şimdi etrafı. Biraz alırsak alırız.
Medic.
I D? I D? How did I hear that? This guy over here.
Medic, medic, help me.
Go Niner.
Nerede?
You traded? You traded? Don't give up on it.
Yeah, yeah, yeah.
There's one guy here.
I think I got that.
He's by me.
Enemies next to brickworks.
I got him. Oh, I traded with him.
Any, any moment.
Johnny, Johnny!
Şöyle şu bizim adam bile vurdu yani.
Johnny, can you hear me?
Adam önüme geçti.
No!
I'm fucking hit. I'm down.
No!
Şimdi şuradan başlayacağız. Şu tarafa.
There's a medic by me. Right.
I'm hit! Get the fuck here!
Altında
Fuck off!
This guy up.
Fuck off!
No, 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 no.
abi.
Not you.
Tam karşımıza düşman. Sağa doğru kaçtı.
I heal you.
Ha gördüm.
Öldü.
Yine.
Yeah, thank you.
Bir tanesi şuraya girdi.
Say.
Öldürdüm. Bir tane daha.
Ah, düştüm, düştüm, düştüm.
Ya beni öldürdü.
You've got you. Yeah.
Lemonade, lemon tea, lemon tea, help me please. Guys.
Oh, this guy here, guy here. Oh, that's friendly.
Carried away with trying to kill.
Yeah, I got you, I got you. Don't give up, don't give up.
Ya çok kötü öldüm ya.
Doc, Doc, help me. Doc, help me please.
Fuck off! Fuck off!
Takol.
Okay, I got you.
Abi benim
Tamam.
I'm bleeding. I'm gonna die.
kaldın sen.
There you go. You are good. Oh, bandages, thank you.
I, I got one.
Thank
I got one.
You're welcome.
Medic, I'm bleeding. I'm bleeding.
Thank you for the bandages.
I'm gonna die. I'm gonna die. I'm gonna die. I'm gonna die.
I got you, I got you. Don't, don't, don't. You don't need to worry.
Abi beni kaldırmadılar, orada adam yok dedim, çıktı adam.
Thank you. Oof, that's close.
Okay, thank you, mate.
Medik, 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 medik. Abi gelsene. Var mı bandaj?
Geliyorum.
İçeride bizim adamlar ya, serbest. Hemen kapıda sen.
Bu musun? Zıpla, geliyorum.
Zıpla. Ha, az önceki yere geldim.
Someone's on the fob.
O biri ateş ediyor bana.
Atışıyor. Ben yedim, öldüm. Duvarın dibi. S iki yüz yirmi B dikkat et. Set bir şey yap. Havan
I need fucking ammo crates and no ammo.
Duvarın hemen dibinde.
I've seen that race.
Gördüm gördüm seni, bekle.
Yok yok abi yani.
I don't, I don't know why this fob has three thousand ammo and we have none.
Sağ
Okay. Maybe someone should transfer it.
Kaldı ki.
Son.
Yeah, nice. We do pretty well over here.
Çağlayan adam üstümüzden koşarak geçti. Şu, gel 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 gel. Seni kaldırırken görmedi beni.
Uh, which fob do you want me to bring it to?
Solumuzda. Solunda, solunda.
The southern one here in Brickworks. Okay,
Öldürdüm.
Oh, oh,
So- Sağındaydı adam.
Both southerns, give it fifty fifty if you can.
Ulan var ya.
Pozisyon alalım abi.
We need every fucking ammo we can get.
In front of me.
Sağda. Sağında abi.
Watch out, they're coming in.
Sağda. Şey var ya, ammo box. Ammo box'ın sağında.
Squad lead, that uh, fire base is actually one that's attached to the one at the south.
Bak şey atıyorum. Koydum abi. Koydum bak, koydum yerde adam.
Tamam.
So you won't be able to unload stuff over there.
Önümde yani.
You'll have to get up here.
Okay, I need, I need guys on brickworks right now. Enemy is already inside.
Şurada da olabilir. Pardon bak şurada şurada burada burada.
I lit the squad up, but
İ ikinci attım yer doğru.
Ammo.
they're pretty close.
Ammo box'tan
Ha gördüm gördüm.
Buldun mu?
Kaçırdım.
Ammo box'tan bana.
Tamam tamam. İki, ikinci attığın yerdeydi.
Enemies at brickworks right now.
Evet evet şey anlayamadım ya. Yalnız bizim şeyi alıyorlar mı?
Öldü sanırım.
Burada ammo box Bizimkiler havalandı.
Ah.
Headshot attı adama. Ki bak.